Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlük vlogun birinci bölümündeyiz. Yanımızda kuzenler Sude ve Buse ablamız var. Bu Buse, Sude ablamızın geleceği için yapılan bir videodur.
İyi bayramlar.
İlk önce hiçbir işine yaramayacak olmasa da buradaki asıl amaç eğlenmemizdir.
İyi bayramlar.
Lütfen siz de bunu izlerken eğleniniz.
Bursaspor'a 1-0.
Abim diyor sen ben diyor böyle diyor karalıyım.
Ya bu dedi ki Musa abla.
Sen uzunsun. Senin kolun uzun. Bu yol uzun.
Hayır ben bak.
Bir şeyler söyledi.
Bu dedi ki Kararlı'ya yürüyelim. Parkın oradayız, tamam mı?
Tamam.
Ben dedim ki Kararlı uzak ama yol uzun. Tamam mı? Bunlar ne fark ediyor diyor. <laughs> Sonra dedim ki örnek verdim.
Ben kararlıyım.
Tamam dedim ki ben kararlıyım. <laughs> Şimdi kolunu uzattı. Bak dedim bu uzun. Ama mesafemiz uzak.
Bir şeyler konuş artık. Kafanın arkasında kırmızı bir üçgen var.
Neden? Ne?
Dön arkasına bak.
Nerede?
<laughs> Böyle video var ya, karı kafatası koyuyorlar. <laughs> Biliyorsunuz mu?
Hayır.
<laughs> Nasıl ya?
Göle mi gidiyoruz, parka mı gidiyoruz gençler?
Göl bize gelsin yeter.
Hiç fark etmez. Devam edelim. Ne de olsa bu vlogun asıl amacı bizim eğlenmemizdir.
Şamata.
Evet. Senin geleceğin için olarak çekilse de bu sadece bir bahanedir.
Şey ama Mertcan var edit.
Hayır.
Sadece telefonun hafızasını doldurmak için çekiliyor bu video.
<laughs> Çok iyi bir edit ama.
O yüzden istediğin kadar ağlayabilirsin eve gidince.
1-0 Rafasıyla gol attı Frankowski.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Ben bunu YouTube'a atayım da görürsünüz.
5'te Torreira'nın golü.
Atabilirsin.
Yalnız geçirdim.
Bekliyorum. Aynı...
<clears throat> Ama biz olduğumuz yerde ben bu vlogu bitiremem böyle. Bak bir dakika.
Hayır bu değil.
Ben dur kamerada senden uzaklaşsın.
Tamam tamam.
Sen video var ya.
Abi o tamam tamam aç.
Tamam tamam.
Hadi gidelim.
Vardın, vardın.
Artık.
Hala videosunuz.
Güzel çek.
Hala videodasınız değil mi Sude Hanım?
Evet.
Ne güzel. Peki size
Hadi biraz felsefi bir konuşma yapalım. Hava tam o ortama uygun.
Platon neden su demiştir?
Platon demeden Thales dedi. Hem benzer hem de
Hiç fark. Dalton atom
Element olsa hangi element
ters.
modelini açıkla.
olurdunuz?
Neyi?
Dalton atom modelini açıkla.
Ne?
Dalton atom modelini açıkla.
Üzümlü kek modeli. O ne alaka? Atom modeli o.
Dalton üzümlü model, Dalton üzümlü kek değil bir kere.
<laughs>
Dalton içi dolu küredir.
Dalton çete değil mi?
Dalton aktivitesi bir günde 55 kilo.
Bir şey demiş, felsefe konuşuyorduk, sen atom modeline geçtin.
Bir anda Daltonlara geçtim.
Ne düşünüyorsunuz bu saçmalık hakkında?
Bir element olsa hangi element olurdunuz?
Su.
Fransiyum.
<laughs> Fransiyum ya.
Bunu çek.
Anlaşıldı, susmayacaksınız. <laughs>
Kamera önünde olmayı seviyorum galiba. Kendi kendime konuştuğumda bir anlamı oluyor en azından.
Rüzgar ASMR'si yapayım mı?
Yap.
Tamam yeter.
Rüzgar daha gerçek bir yapıyor.
Ebu dua etsin biz vlog çekmiyoruz yazar.
YouTube'a at ama hepimizin yüzüne sansür at böyle. Kendine dahil.
Ben zaten gözükmüyorum. Ben şu an burada kameramanım.
Testo Taylan'ın kameracısı var ya.
Olan bize mi olacak?
Ya.
Testo Taylan kamera.
Kendin istedin bunu.
<laughs> Bana kapak yaptı.
Yap.
Hadi.
Bana kapak yapıldı.
Testo Taylan'ın kameramanı gibi.
Dur hadi.
Allah bakın şuna bakın şuna bakın.
Dur oğlum.
Oscar Çöllerde'nin giriş müziğini yapmış abi.
<laughs> Çalı abi. İzleyin izleyin.
Bunu çek, bunu çek.
Çalıya güvenmeyin, tamam mı? Elinden gelenin en iyisini yapmaya
Şey neydi ya? Kalem.
Dur. Dön. Devam et. O tarafa değil.
Devam et. Bu tarafa mı?
Göle doğru.
Bu tarafa. Geri yürüyeceksin ya.
Hep de beni çekme. Burada başka insanlar da var.
Testo.
Ben komple alıyorum.
Aa. Burada Testo Taylan var.
Bak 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 mesela Nazmi'nin burnunu alıyorum şu anda. Oy.
Burun 4K edit. Kulak edit.
Benim bu belgesel gibi.
Kimi ver ver.
Benim duygularım oyuncak değil. Sen fazla çocuksun.
Poz ver yanına geçip. Hadi bakayım.
Treat me like I did. Don't me get dirty.
Arkaya şey koyarsın. Hüzünlü müzik.
Koyarım. Ama ne kadar üzüldü.
Çok yakından çekiyor abla.
Biz de Umut'u çekeriz öyle.
Testo Taylan'ı kameraman.
Değil mi? Umut, Umut.
Testo Taylan'ı kameraman.
Bu bir moda vlogu değil lütfen. Günlük vlog.
No,
Geri gelmedi.
Geri geliyor. Bak.
Şu an orada Umut'u kesersin artık.
<laughs> Amin.
Bir de öyle yapıyorlar. Bak.
Doing.
Mesela bu yolda ne olur biliyor musun?
Ne olur?
Subway Surf var ya.
Koş.
Koş.
Sallama çarpıyor.
Tamam hadi. Şey.
Fu! Düşüncelerinizi alalım. En son gösteri hakkında.
Polis olmak. Bir vatan borcu.
Bak.
Aynen.
Zıpla zıpla. Hayır hayır öyle değil. Hayır neydi o? Dön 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 dön.
Ha yapacak bir şey yok.
Telefonu kafana bantlayalım mı?
O yolun sonuna geleceğimizi düşünemiyorum.
Oy, ense edit. <laughs> Ense edit.
Beyler göle çok az kaldı. Şu yol sonu göl.
Subway Surf yaptım.
Böyle bize yürüyerek gelseydi bizden önce vardı artık.
Bir de yürüme edit yapsana böyle Utku'yla ama yürürken arkamızdan uzay falan geçsin.
Ne geçsin?
Uzay falan geçsin arkamızdan gelip.
Uzaylı.
Uzay direkt uzay. Yıldızlar falan gelip geçsin.
Denerim.
Bıraktım abi dedi yeter.
Yürümeye devam et.
Yoksa köyün sonuna kadar yol.
Ali Baba'nın
Bir çiftliği var.
Çiftliğinde
arıları var. Arı sesi.
Arol, Arol. <laughs> Neyse, YouTube videomun ilk videosu bu oldu.
Bu mu oldu?
Evet. Tırı tırırım. Birbirine bak. <laughs> Sen nereye
Ben olmaysa yalnız adam.
Yapma öyle, yazık ok senin kardeşin.
Gel ben seni tutarım.
İnşallah gözüküyoruzdur.
Bir zahmet o kamera. Bunlar yere
Siz devam edin.
Neden?
Ben burada benim hikayem buraya kadarmış. <laughs> Hadi daha iftara yetişiriz.
Gidip Doğru. Yo, dün de iftar lan son.
Şaka yaptı zaten çocuk.
Ha.
Dalga geçiyor.
Az önce o kadar fotoğraf çektiniz ki ben bunu Allah. <laughs> Yalan söyledim. <laughs> İtiraf ediyorum, kayıp düşüyordum. Neresi?
Ama benim kamera çok kötü çekiyor ya.
Benimki de.
Şişirip patlatıyor.
Biz böyle mi gördük?
Bugün size Five Nights at Freddy's'in detaylı hikayesinden bahsedeceğim.
Bak ortam çok güzel. Hani Nuri Bilge Ceylan burada film çeker. Sen ne anlatıyorsun? Yan yana dursun da veda edelim, bitirelim. Sonra işte fotoğraf çekimine geçeriz. O ay gözünü göstereyim.
<laughs> Tesla Taylan, Tesla Taylan, Tesla Taylan.
Dur, gözü çok güzel.
Oy.
Nereye bak?
Herkesin sırayla aldım ben alacağımı. Ay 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 dur. <laughs> Düşüyordum. Evet.
Gözü sulandı.
Ama o kadar yaklaşma. <laughs> Dur. Çekiyorum dur. Evet çok güzel oldu. Ya Utku!
Ama sen çok kibar istiyorsun. Utku gözünü ver diyeceksin.
Ama senin gözün değil.
Bence benziyor.
Tamam, biriniz de benim gözümü çeksin. Gözü çıkartayım mı?
Ya öyle kalsın. Dur.
Daha yakından.
Buraya bak.
Daha yakından. Daha yakından.
Oy, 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 oy.
Daha fazla.
Tamam yeter.
Deniz.
Bunu yana çeviremiyor muyuz?
Yok, çeviremiyoruz. Şu duvara koy onu.
Hadi görüşürüz, yeter bu kadar.
Gel gel gel.
Görüşürüz.
Ben elimi de sallıyorum. Bir dakika. <laughs> En başta.